Evet, selamlar arkadaşlar, bir bölüm daha çekiyor. Valla kovalamayın onlar, ondan sonra sürüyle bir gelirler, sizleri bir kovalarlar. Ben de sizin yaşınızdayken kovalıyordum köyde. Aha birisini vallahi bir şey yapmış galiba. Ağlıyor, zırlıyor, gidiyor. Ya sen önce onları şey yaparsan. Valla ben görmedim. Bir şey mi yaptı, ne oldu herhalde o yüzden. Ama önce kovalıyordum onları, ne oldu? Ya ben size dedim. Ben de sizin yaşınızda ufakken ben de kovaladım birisini. Ondan sonra sürüyle mi geldiler, beni bir kovaladılar. <laughs> Ben koşa koşa koşa. Vah. Bak kovalamayın yavrum, bak sizi vallahi kakalayacak, şey yapacak. Aklıma niyeyse şey geldi ya şurayı görünce, Gençlik Parkı mı? Ankara'da. Aa, uzun zamandır gitmedim oraya. Uzun uzun. Şöyle su falan akıyordu. Gerçekten güzel yer. Şu oraya bir yere mi otursam ya? Siz söyleyin. Merdivenlere. Güzelmiş, fena değil ya bura. Ha, buraya kadar gidiyor değil mi? Evet. Bir de şu arka mı? Yok, şu arkada daha arkada var mı? Bilmem. Burası da Ümminger Gölü işte. Meğersem burada şey de yapılıyormuş. Mangal. Mangal yakanlar da var. Yaktıklarına göre serbest. Aman çocuklarımıza dikkat edin. Vallahi suya muya düşer de bilmez etmez. Şu oraya karşıya gideyim ben. Hadi arkadaşlar, görüşürüz.
This is in Germany.